Personel kartı oluşturmak ve görüntülemek için muhasebe menüsünden personel kartları kısmına tıklayın. Açılan sayfada sağ üst köşede yeni kart oluştur butonuna tıklayın. Açılan pencerede ilgili portföyü seçin. Ad soyad bilgilerini doldurun. Görev kısmına personelin görevini birkaç kelimeyle tanımlayın. Telefon bilgisini girin. Doğum tarihi bilgisini girin. T C kimlik numarası bilgisini girin. İşe giriş tarihini girin. Maaş bedelini girin. Personelin maaş gününü ayın kaçında aldığını gün kısmına yazın. Maaş kategorisini seçin. S G K sicil no bilgisi girin. Personele ödemelerin yapılacağı banka adı ve I B A N bilgilerini doldurun. Personel oluştur butonuna tıkladığınızda personel kartınız başarıyla oluşturulacaktır. Personel kartını görüntülemek için yine muhasebe, personel kartları kısmına tıklayarak portföy seçiniz kısmından bina ekleyerek ya da ad, soyad, telefon veya T C kimlik numarası ile aratabilirsiniz kişileri. Ardından kişi bilgilerinin üzerine tıklayarak personel bilgileri, hesap ekstresi ve izin yönetimi kısmına erişebilirsiniz. Personele izin eklemek için izin yönetimi kısmından satır sonundaki takvim kısmına tıklayarak izin ekle dediğinizde izin başlangıç tarihi ve bitiş tarihi girerek Ve açıklama girdikten sonra izni kaydet dediğinizde personelinize izin ekleyebilirsiniz ve izin takibinizi de buradan yapabilirsiniz.